Tarihe adını altın harflerle yazdırdı. O dünyanın ve Türklerin ilk kadın hükümdarı. İsmi Tomris Hatun.
Sevdiklerim öldürüldü. Ben yalnız kaldım.
Acele et. Çocukları götür buradan. Çabuk olun. Kurtarın kendinizi. Gidin dedim.
Bu arada seni bu hale getiren adamlar. Onlara ne oldu? Neredeler?
Hepsini öldürdüm.
Savaşçı bir kadın üç düşman kellesi getirmeli. Ancak o zaman bir yiğitle evlenir. Sahi kaç kişiydiler? Şu size saldıranlar.
İki koca almaya yetecek kadar.
Gavaz! Kurtun! Bugün bedel ödeme gününüz.
Sen kimsin, adın nedir?
Benim adım Tomris. Masagetlerin yiğit reisi Spargap'ın tek kızıyım. Hani sizin ihanet edip öldürdüğünüz Spargap?
Bana bak sen de. Spargap'ın kızı Tomris geliyor. Kavazda kurtun da öldü.
Argun'un genç ve güzel bir eşi var. Kadının adı da Tomris. Bu kadın dul kalırsa onunla çok daha kolay anlaşabilirsiniz. Size maalesef eşinizle oğlunuzun naaşını getirdik. Siz hükümdar Tomris'i eşi olarak almayı teklif ediyor efendim.
Size cevabımı bütün halkım duysun. Pers kralı Kiros haber göndermiş. Sizleri koruma bahanesiyle beni istiyormuş. İşte Masaget'in cevabı. Kana susamış zalim kral. Hükümdar Kiros. Al sana kan. Doya doya iç.